Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle vlog çekiyorum.
Now turn up.
Bugün günlerden cumartesi. Recep Can'la birlikte altı altıya kadar çıktık. Bugün iş yapacağız. İki dakika sonra geliyorum.
Arkadaşlar şimdi e, bilgisayar bıraktık. Dışarı çıkalım dedik. Arkadaşlarla dışarı çıktık. E, yağmur yağıyordu. Devam ettiremedim. Şimdi işte dolaşıyoruz. Beyler bakın arkanıza.
Bu ne şık motherfucker.
Vlog çekiyorum mal. <laughs> Saat kaç?
O yedi yedi oldu.
yedi on üç geçiyor. Şu anda Recep Şenler'in evindeyiz. Vlog'a devam ediyoruz.
Bilgisayarları kurduk. Allah belanı vermesin, sistem istemiyoruz sen. Oo, internet kafama.
<laughs> Bilgisayarları kurduk işte.
Otur.
Ha.
Lan benimkinde internet yok.
Nasıl internet yok?
İkinci, ikinci yarı.
Boto.
İnternet ikinci yarı.
Recep, şey Salih de oraya kurdu bilgisayarını.
Yeah.
Aynen. Siteyi, e, siteyi kuralım şimdi.
Gece olduğumuz zaman şey on iki saat on ikide başlatırız tekrar.
Aynen. Aynen tekrardan başlatırız. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, eve gidiyoruz. Şu anda saat on.
İşimiz bitti ya.
Aynen şu anda götürüyoruz. Sa- o, o saatten beri hiç şey gelmedi. Elektrik gelmedi. Biz de yattık uyuduk.
Gel de biz uyuyakalmışız.
Yok uyuyakalmadık. Uyuyacağız dedik ya. Uyuyacağız dedik. İki, iki buçuk saat uyuduk. Benim de bir oyun var. Need for Speed No Limits diye. Biraz da onu oy- oynayayım dedim. Uykum yerime gelsin dedim. Şu anda çok kötüyüm. Hasta gibiyim. Şeye bırakacağız. Bilgisayarları.
Dur ben şöyle altına altına kaçayım.
Koş sarı.
İşe geldi. <laughs>
Bilgisayarları bırakacağız.
Böyle sarı bende geliyor.
Tekrar dışarı çıkacağız. Uyuma, uyumak için, uyumak için nereye dışarı çıkıyoruz ya? Bir kahvaltı yapalım dedik. Saçıma bak ya, hala bak. Bir iki dakika sonra görüşmek üzere.